Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle McDonald's'a gittik ve Minecraft gelmiş. Bugün sizlerle içeride neler neler var göstereceğim ama bayılacaksınız. Neler neler var ama neler. Şimdi ilkinden başlayalım. Burada tanımı yer geldi ses. Şöyle. İşte bir McDonald's altın bloğu. İçinden çıkan seni göstereyim. Minecraft'ı bilirsiniz kare dünyasıdır. O yüzden kare yapmışlar. Güzel bir kolaydı.
Allah gitti.
Bilenler şu baloncukları biliyordur. Şurada kareden.
Göster bize. Önünü göster, biz göremedik izleyenler olarak. Evet, işte böyle bir Minecraft kolası.
De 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 de. Yalan mı? Yalan. Evet yalan. Ama aslında şaka yalan değil. Gerçek ya. Tek gerçek değil.
Eksik yazmışlar galiba, değil mi?
Evet. Eksik yapmışlar. Asla böyle yapmıyor. Bu da patates olduğu için bu da patates olsun. Bakın gerçek hayatta zaten patates bitince patates kıyamı olmuyor. Ocak yapmayacak. Ya neden yapıyorsun yanlış ya ocak? Evet. İkinci ayağımız bu.
Evet. Bu peki McDonald's'ta var mı böyle bir şey?
Çok gereksizdi.
Burada gösterdiğin oyuncak.
Yok. Var.
McDonald's'ta bu oyuncağı veriyorlar mı sence?
Hayır. Annem başka yerden aldı. Bak yine konuşacak bakın.
Evet, yanlış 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 bilgi vermeyelim.
İzleyin. Bakın bak yine konuşacak. Ya benim bunlar ya. Benim bunlar ya. Benim. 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 Benim dedim ya. Benim. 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 Anladın mı ya? Herkes biliyor ya. Oy. Bu var. Bir tane taş bloğu gibi bir şey. Bundan bu çıktı. Taş bile ama içinde oyuncağım falan var. Bu da bu işte. Böyle bir şey. Kırmızı gördüğünüz gibi bu ürünü satın alabilirsiniz. İstiyorsanız da söyleyebilirim bunları nereden aldığınızı. İlk önce anneme sormam lazım. Özellikle buna. Çünkü açıklama linkten güzel bir abone yani. Yani şu var ya, şu like butonu kırın bak böyle. Kırana yani bu gri olana kadar, gri olana kadar böyle böyle olsun. Kırın, kırın, kırın. Yapacaksınız. Abone olun da böyle keseceksiniz. Çık diye. Zili de öttüreceksiniz. Ötene kadar öttüreceksiniz. Hoşçakalın.